Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle bir Clash of Clans videosunda karşınızdayım. Hmm. Ee, devam edelim Clash of Clans. Evet arkadaşlar, yine geri geldim. Clash of Clans'a. La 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 la. Bakalım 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 bakalım. Şöyle şunu şuraya alalım da. Tamam. Hmm. Ee, şunu kaldıralım. Anladık, savaş başladı. Hem ee, arkadaşlar ben şuradan bir köy tasarımı yapayım. Ee, savaş üstünde köy düzeni yapayım. Tamam. Çok güzel. Ee, şöyle böyle üç topu yerleştirelim. yedinci seviye toplarımızı. Ee, şöyle şuraya klan kalesini koyalım. Hmm. Ya da şuraya koyalım. Orada bir şey yok mu bakalım. Ha, ordu kampı. Öf, ordu kampını da içeri alacak değilim. Şöyle iki ee, onu buraya koyalım. Öbürünü buraya. Hepsini bir kaldıralım toplayalım. Şöyle çok dengesiz bir köy düzeni oldu. Şöyle ortaya köy binası. Büyücü kuleleri. Böyle. Hava savunmamızı. Hava patlatıcısı. Tamam. Ondan sonra klan kalesi. Ve e, başka bu. Ne? Ondan sonra neyse. Ee, şöyle ya şöyle heh. Ya bir türlü olmadı salak. Salak oyun anlayamıyor.
Tamam, şöyle orayı kapatalım. Ondan sonra hmm, şurayı böyle böyle, ondan sonra bu ikisini de buraya koyalım. Tamam. Şöyle. Şöyle dokuz tane kalmış. Şöyle kaldıralım. Şöyle. Tamam. Buraya şeyler koyalım. <clears throat> Tuzaklar koymayacağım tam. Ee, şöyle. Hmm, ne koyalım? Şu, şunları. Ee, şöyle kapatalım oraları. Şunu da kapatalım. Tamam. Ondan sonra şuralara biraz tuzak koyalım. Şöyle hava saldırısı, hava saldırısı belki olabilir. Çok şansı yok ama olsun, yine de koyalım. Ee, bakalım şöyle ee, şuraları şöyle dolduralım. Çok güzel. Bir de buradan şöyle bir tane şunu koyduk mu tamam şöyle. Hmm. Hmm. Şöyle. Oy, hmm, şunları koyalım.
Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Böyle. Ya öf. Şöyle şunları koyalım. Bunları ben ne için satın aldım? Rakibi şaşırtmak için. Rakibi daha çok şaşırtmak amaçlı aldım. Sizler de bunlardan alıp e, rakibi şaşırtabilirsiniz. Hmm. Çünkü böyle insan şaşırabiliyor. Rakip şaşırmaları için daha iyi oluyor. Şöyle şunu da şöyle harcayalım. Tamam. Yani şöyle bir köy düzeni var. Ee, zaten bu etkin köy. Hmm, şuradan şeyleri toplayalım da. Toplayalım, topla. Buna bir gün üç saat kaldı. Şöyle. Neyse. Ee, şöyle şeyler yap. Hmm, tamam. Ee, arkadaşlar hiç taşımız olmadığı için ee, bakacağız. Hmm, şey ee, videoyu durduracağım. E, videoyu durduracağım. E, siz e, hiç anlaşmay anla, anlaşılmayacak. E, kışlalardaki birlikler bitince hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, yine geri geldim. Ee, şey e, şeyler olmuş birlikler. Şuradan basalım.
Bu sefer hepsi okçu, yani okçu barbar saldırısı, klasik tarz. Ama daha çok okçu var sanırsam. Um, otuz bir bin geç. Geçiniz. seksen bir bir geç. seksen bir bin. Tamam. yetmiş altı bin geç. bir bin seksen bir bin. Um, rapapam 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 rapapapapapam rapapam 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 rapapapapapapam rapapapapapapam. yirmi dokuz bin geç. Bu ne? Çok kötü. Çok kötü ganimetler geliyor. otuz bin, seksen bire, seksen bir bine saldırmalıydım. Rapapapam, rapapam, rapapapam, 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 rapapam, rapapapapapam, rapapapapapam, rapapapapapam. Geçiniz. Galiba hiç saldırı yapamadan bu videoyu bitireceğim dermişim. Şöyle güzel bir şekilde. Şurada barbarları. Hmm. Hmm. Böyle bayağı bir ganimet kasıp, kastık. Hmm. Hmm. Rapapam, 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 rapapam. Evet, bayağı ganimet çaldık. Hem de bayağı. Uf, yetmiş iki bin altmış bir bin iyi ganimet. Hmm, şöyle. Kaç dakika olmuş? on iki.
Hmm. Klan turnuvasına bakalım. O Kings Rock yedi seviye. En iyisi yüz doksan dört. Evet, en iyisi yüz doksan dört. Bu Palaş denen kardeşimiz. Bakalım. İyiymiş. yüz doksan dört level olmasına rağmen bana göre iyi ama rakiplerine göre kötü bir şey. Çünkü yüz doksan dört level olmasına rağmen hala e, bu duvarlar on. Yani ne bileyim. Bakalım. Evet, her şey son on yedide. Ee, ne bileyim yani böyle duvarları daha yükseltememiş ee, falan. Neyse. Ama yine de iyidir. Yani bu birlikler bende olsa var ya. Hmm. Evet arkadaşlar, on dört dakika olmuş. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.